Ve eğer onu nefs ile beraber bulursan, evet şimdi melek ile beraber bulursa o mevzuyu anlattı. Şimdi nefs ile, nefsiyle beraber bulursan, o nefse dünyanın hemen olan lezzetlerini süslü bir halde göster. Daha önceki derslerde geçmişti. Dünya hemen lezzetlerini hemen verir, ikram eder. İşte nefs bundan dolayı aldanır.
Bu bir nevi izin oluyor değil mi hocam?
Tabi yani e, iradi emir.
İradi emir.
Onu o vesileyle anlatıyor bu hakikati.
Yani bu haltı yiyeceksen de benim isteğimle yapacaksın.
İradi emir. Ayanı sabitesine bakan iradi emri.
Aynen. Tekvin.
Tabi tekvini emir. İradi emir dediğimiz. Ve eğer onu nefs ile beraber bulursan o nefse dünyanın hemen olan lezzetlerini süslü bir halde göster. Ve ona bir takım dünyevi amelleri kolaylaştır. Örneğin o nefse de ki sen fakirsin. Nefis yemekler yemeye ve güzel bir evde oturmaya kudretin yoktur. Ticaret et ve ticarete de başlayınca de ki işte görüyorsun ki doğruluk içerisinde alıp satmak ancak kendine yetecek kadarına yardımcıdır. Doğrusun ya, doğruluğa dikkat ediyorsun ya. E bak ancak karnını doyuruyorsun kendine yetecek kadar. Fazlasını kazanamıyorsun. Bundan dolayı çok para kazanmak için hile lazımdır. Malı müşterilere eksik ver ki sermayen artsın. O kimsenin eline böyle gayrimeşru şekilde bir miktar fazla meblağ geçince de der ki, de ki bu para ile kumar oyna ki bir anda eline daha çok meblağ girsin. Kumarda para kazanınca da de ki işte bak şimdi oldukça zengin oldum. Umumhanelerde güzel kadınlar var. Oraya git, ye, iç ki dünyevi hemen gerçekleşen lezzetlerden istifade edesin. Ve eğer o kulum senin durmaksızın yaptığın nakillerini yavaş yavaş kabul ederse ve yaparsa ona istediğin kadar nakillerde bulun. Çünkü o bu hal içinde artık sana itaatkardır. Ben ise o kuluma yardım etmekle etmemek arasında onunla beraberim. Onun hakkında ilmim ile hükmederim. Yani sen kulumu mağlup ederek onu helake sürüklediğin zaman benim onun hakkındaki hükmüm onun ezelde ilahi ilimde sabit olan hakikatine ve sabit aynına göredir. Tekrar ediyorum burayı. İşte kader mevzusu. Onun hakkında ilmim ile hükmederim. Yani sen kulumu mağlup ederek, şeytana diyor, iblise, sen kulumu mağlup ederek onu helake sürüklediğin zaman benim onun hakkındaki hükmüm onun, kulumun ezelde ilahi ilmimde Sabit olan, değişmeyen ilahi ilmimde sabit olan bildiğim hakikatine ve sabit aynına göredir. Çünkü her şey ayanı sabitesinin gereğini yaşar.
Hakikat, hakikatime mi diyordu hocam?
Hakikatine, onun hakikatine, yani onun hakikatine.
Hakikatine, ha, şimdi oldu. Hakikatine.
Sabit olan hakikatine, tabi onun sabit olan hakikatine ve sabit aynına göredir.
Onun, onun isteğine.
Eğer ezelde istidat lisanı ile şekaveti talep etmiş ise şekavetle hükmederim. Ve eğer saadeti talep etmiş ise ona yardım edip onun yakasını senin elinden kurtararak saadetine hükmeylerim. Dedik ya, biz varlık alemine çıkacağımız zaman Allahu Teala bize sordu bu sorusu. Biz de bu sorusuna da hal ile cevap verdik. Yani bulunduğumuz hal ile. Nasıl kul olmak istersin? Biz de nasıl kul olmak istersek böyle olmak isteriz ya Rabbi dedik. Ne istediysek onu verdi. İşte ayanı sabitemiz dediğimiz hakikatimiz, o ilmindeki ilmi suretlerdeki manalar yani. İşte ona göre hükmederim ben de diyor zaten Allahu Teala. Sabit ayna göre hükmederim. Ve ben alimi kadirim. Yani kudretim, kudretim irademe ve iradem de ilmime ve ilmim de malum olan, bilinen kulların sabit aynlarına tabidir.
Ha, hep aynı şey.
Aynı yere geliyor. Bu, bu mesele çok önemli işte. Burayı çok iyi kavramak lazım.
Çok süper, süper, süper burası.
Kader meselesi, kader sırrı bura, burada düğümleniyor. Yani bunu çok iyi anladın mı? Ayanı sabite. Tasavvufu çözmek, Allah ile kulu arasındaki veya yaratıklar arasındaki irtibatı bilmek hep bu ayanı sabiteye dayanıyor.
Kendini bilmek.
Kendini bilmek, onu bilmek, kendinden kendine de bilmek hepsi ayanı sabiteye dayanıyor yani.
Evet, hepsi, hepsi.
Evet, malum olan kulların sabit aynlarına tabidir. Vallahül hadi.